Evet, geldik tek yarıkta girişim ya da ışıkta kırınım olayına. Daha önceki dersimizde çift yarıkta girişim olayını, Young deneyini anlatmıştım arkadaşlar. Orada bununla ilgili konulardan da kazanımlardan da bahsetmiştim. Burada matematiksel işlemlerimiz gene olmayacak. Kırınım desenini çizip olayın sadece açıklamasını yapacağız arkadaşlar. O yüzden bu da gene kolay bir konu. Bir önceki konuyla bağlantılı, ona çok benziyor. Dolayısıyla mutlaka eğer seyretmediyseniz öncesinde çift yarıklı girişimi seyretmenizde fayda vardır arkadaşlar. Şimdi ışık dalgaları da su dalgaları gibi dar bir aralıktan geçerken ya da bir köşeye geldiği zaman kırınıma uğrarlar arkadaşlar. Burada üzerinde çok küçük bir delik bulunan bir engelimiz var. Buna gene fant ya da yarıklar düzlemi diyoruz. Bu fant üzerine ışık gönderdiğimiz zaman burada olduğu gibi bu ışık kırınıma uğrayarak daha sonra bu kırınıma uğrayan ışınlar arkadaki perde üzerinde girişim yaparak bir girişim deseni oluşturuyorlar. Şimdi burada bu deneyi Grimaldi yapmış ilk olarak ve yaptığı deneyde şu, burada aralık çok küçük ama bakın şöyle gösterirsek işte bizim yarığımız burası. Buradan çıkan ışık buraya geldiği zaman Huygens prensibine göre burada ya sanki yeni noktasal kaynaklar varmış gibi davranıyor. Dolayısıyla burada sonsuz tane kaynak meydana geliyor. Bu kaynakların perde üzerinde oluşturduğu girişim sonucunda da perdede aydınlık ve karanlık saçaklar meydana geliyor. Bakın tam ortada arkadaşlar bir aydınlık saçağımız var. Şurada olduğu gibi. Onun etrafında da karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık saçaklar şeklinde diziliyorlar. Gene ortadaki aydınlık saçağı merkezi aydınlık saçak diyoruz. Buraya A0 diyoruz. Sonra birinci karanlık saçak, birinci aydınlık saçak, ikinci karanlık saçak, ikinci aydınlık saçak şeklinde devam ediyor. Merkezi aydınlık saçağın alt kısmında da üst tarafın simetriği meydana geliyor arkadaşlar. Şimdi çift yarıkta bütün saçakların parlaklıkları eşitti birbirine. Yaklaşık olarak eşit olduğu için biz onları eşit kabul ediyoruz ve genişlikleri de eşitti arkadaşlar. Hem parlaklıkları hem de genişlikleri eşitti ama burada öyle değil. Kaynağın gücünün yaklaşık olarak %85'i merkezi aydınlık saçakta oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla merkezi aydınlık saçağın parlaklığı fazla. Kenarlara doğru gidildikçe saçakların parlaklıkları azalıyor burada arkadaşlar. Aydınlık saçakların parlaklıkları kenarlara doğru azalıyor. Şimdi burada da gene saçak genişliği dediğimiz bir kavram var. Saçak genişliği ardışık iki aydınlık ya da ardışık iki karanlık saçak arası uzaklıktır. Mesela bakın şu iki karanlık saçak arası uzaklık delta x'tir. Bir saçak aralığı kadardır. Veya buradaki iki aydınlık saçak arasındaki uzaklık saçak aralığıdır. Delta x'e gösterilir. Yalnız burada Çift yarıktan farklı olarak merkezi aydınlık saçağın genişliği diğer saçakların iki katı kadar olduğu için bakın buradaki birinci karanlıkla buradaki birinci karanlık saçak arası uzaklık 2 delta x'e eşittir. O yüzden çift yarıya göre bir miktar kayma meydana gelir arkadaşlar burada. Yani aydınlık saçaklarla karanlık saçaklar yer değiştirmiş gibi olur. Şimdi saçak genişliğinin formülü gene çift yarıkta olduğu gibi delta x eşittir L lambda bölü D çarpı N'di. Burada yarık genişliğine, yani bakın şu araya engel arasındaki boşluğa D demiyoruz da V diyoruz arkadaşlar. Yani su dalgalarında da hatırlarsanız oraya V diyorduk. Burada da V diyoruz. Burada da gene aynı şekilde su dalgalarında olduğu gibi lambda V'den büyükse kırınım meydana geliyor. Büyük değilse meydana gelmiyor. O yüzden de buradaki yarığımız üzerindeki delik çok küçük bir deliktir. Böyle iğneyle açılmış kadar, yani ışığın dalga boyuna göre bir delik olması gerekir. Şöyle bir jiletle açılmış kadar çok küçük bir deliktir arkadaşlar. Burada gösterdiğimiz gibi böyle kocaman bir delik değil orası. Evet, burada unutmaman gereken şey merkezi aydınlık saçağın genişliği 2 delta x'tir. Bana merkezi aydınlık saçağın genişliğini sorduğu zaman delta x'i değil 2 delta x'i bu göstereceğim. Evet, yol farkı. Gene yol farkı incelediğimiz P bir noktanın perde üzerinde diyelim ki bir P noktası inceliyoruz. Bu P noktasının çift yarıkta kaynaklara olan uzaklıkları farkıydı. Burada da yarık kenarlarına olan uzaklıkları farkıdır arkadaşlar. Bakın ben buraya K1 dersem, buraya da K2 dersem yol farkı dediğim şey gene delta S ile gösterebiliriz. Yol farkı PK1 ile PK2'nin farkı kadardır. PK1 eksi PK2 kadardır mutlak değerci arkadaşlar. Eğer yol farkı dalga boyunun buçuklu katıysa arkadaşlar incelediğimiz P noktası karanlık saçak, aydınlık saçak üzerindedir. Çünkü bakın çift yarıkta tam katı olduğu zaman aydınlık saçak diyorduk. N lambdaydı. Burada merkezi aydınlık saçağın genişliğinin diğerlerinin iki katı olmasından dolayı bir kayma meydana geliyor. O yüzden 1 bölü 2 ekliyoruz arkadaşlar. Bakın çift yarıkta yol farkı delta S n lambda olduğu zaman aydınlık diyorduk. Burada n artı 1 bölü 2, 1 bölü 2 ekliyoruz. Lambda olduğu zaman burası aydınlık saçak üzerinde oluyor. N eksi 1 bölü 2 karanlık şartıydı. N eksi 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 eklediğim zaman bu sefer de n olacaktır. O zaman n lambda da karanlık şartıdır.
Evet, gelelim özelliklerimize. Şimdi yarıklar düzlemi ile perde arasına, bakın şu bölgeye kırılma indisi n olan bir saydam madde doldurursak, başlangıçta hava vardı, kırılma indisi n olan bir madde doldurduk. Dolayısıyla oranın kırılma indisini arttırdık arkadaşlar. N'i arttırdık. Delta X değişir mi? Delta X eşittir L lambda bölü V çarpı N'di. N büyüdüğüne göre delta X'imiz ne yaptı? Azaldı demektir. Dolayısıyla saçak genişliği azalır. Şu azalır olacak. Dolayısıyla perdenin belli bir bölgesindeki saçak sayısı da artar diyebilirim arkadaşlar. İkincisi, ışık şiddeti arttırılırsa. Bakın çift yarıkta vardı. Birinci madde de çift yarıkta vardı. Aynısı. Bu da çift yarıkta vardı. Çift yarıkta demiştik ki ışık şiddeti arttırılırsa perde üzerindeki aydınlanma şiddeti artar. Dolayısıyla parlak saçakların parlaklığı artar. Aydınlık saçakların parlaklığı artar diyoruz arkadaşlar, ışık şiddetini arttırırsak. Yarıklar düzlemi önüne ince saydam bir levha koyarsak, Young deneyinde deliklerden bir tanesinin önüne koymuştuk. Burada yarıkların bir kısmına, şöyle bir kısmına saydam bir madde koyduğum zaman, bakın demiştim ki buraya ışık geldiği zaman dar aralığı Huygens prensibine göre burada sonsuz tane noktasal kaynak meydana geliyor. Dolayısıyla şu saydam maddenin arkasında kalan kaynaklar ne yapacak arkadaşlar? Gecikecekler buradaki kaynaklar. Geciken kaynak durumuna düşecekler. Dolayısıyla saçaklar da geciken kaynakların olduğu tarafa doğru, yani yukarıya doğru kayacaklar arkadaşlar. O zaman üst kısma saydam bir madde koyarsam saçaklar yukarıya doğru kayar diyoruz. Yarıklar düzlemin önüne engel koyarsak, bakın buraya saydam madde koymuştuk biraz önce, şimdi ışığı geçirmeyen bir madde koyarsak, burası artık ne yapacak? Engelle kapatıldığı için bir kere bizim yarık genişliğimiz V'miz ne yapmış oldu? Küçülmüş oldu değil mi? Başlangıçta V bakın burasıydı. Şimdi yarık genişliği şu kadar oldu. V üssü dersem V üssü V'den küçük. Yani V azaldı. Bu delta X'i etkiler mi? Etkiler. Delta X eşittir L lambda bölü V çarpı N'di. V azaldı. Delta X büyüdü arkadaşlar. O zaman saçak genişliği arttı diyoruz. Peki kayma meydana gelir mi? Bakın A0 nerede oluşuyordu? A0 bu yarığın tam orta kısmında oluşuyordu şu yandaki şekle baktığımız zaman. Şimdi yarık küçülüp aynı zamanda yarığım da bir miktar aşağı inmiştir. Yani yarık şurasıdır artık. O zaman yarığın ortası da bir miktar aşağı indiği için saçaklarım da ne yapacaktır? Bir miktar aşağıya kayacaktır arkadaşlar.
Yarıklar düzlemi döndürülürse ne olur? Bakın döndürmeden önce yarık genişliğimiz şurasıydı. Yani şurada döndürülmüş halinde gösterirsek yarık genişliği burası kadardı. V kadardı. Şimdi dik olan kısmını alacağım için etkin yarık genişliği şurası olacak arkadaşlar. Bu dik üçgene baktığım zaman V üssü dersem buraya V üssünün V'den küçük olması gerekir. Dolayısıyla gene yarık genişliği azaldı. Bu kimi etkileyecek? Delta X'i etkileyecek. Bakın burada da delta X çift yarıkta olduğu gibi çok önemli. L lambda bölü V çarpı N. V'miz azaldığına göre delta X'imiz, saçak aralığımız, saçak genişliğimiz artacaktır arkadaşlar. Saçak genişliği artar. Saçakların kayıp kaymayacağı konusunda ise gene aynen çift yarıkta olduğu gibi bu orada da vardı hatırlarsanız. Çift yarıkta ne demiştik? Kayıp kaymayacağı hakkında akademik işlemler yapmadan karar veremeyiz. O yüzden kayıp kaymayacağı hakkında bir yorum yapamıyoruz arkadaşlar biz elimizdeki verilerle. Kayabilir de kaymayabilir de aynı yerinde kalabilir de. Bakın birinci maddemiz çift yarıkla aynı. İkinci madde çift yarıkla aynı. Üçüncü madde çift yarıkla gene aynı. Dördüncü madde bu zaten çift yarıkta yoktu. Beşinci madde çift yarıkla aynı. Geldik altıncı madde, o da çift yarıkla aynı arkadaşlar. Bakalım perdeyi döndürüyoruz bu sefer de. Ekranımızı döndürüyoruz. Ekranı döndürdüğümüz zaman bakın üst tarafta L büyüdü. Alt tarafta ise L ne yaptı? Küçüldü. L'nin değişmesi saçak aralığını değiştirecek. Delta x eşittir L lambda bölü V çarpı N'di. L büyürse delta x de büyür. O zaman bakın aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça L büyüdüğü için saçak aralığı giderek artacaktır. Bakın küçük başlayacak, artacak, daha da artacak, daha da artacak, daha da artacak. Giderek saçaklar yukarıya doğru genişleyecek arkadaşlar. Evet, saçak aralıkları yukarıya doğru artar diyoruz böyle bir durumda. Evet, konu bu kadar arkadaşlar. Bakın çok basit ve çift yarığın hemen hemen aynısı. O yüzden önce seyretmediyseniz mutlaka çift yarık videosunu seyredin. Ondan sonra bu videoyu seyredin. Evet, örnek. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçak şekil 1'deki gibi A0 noktasında oluşmaktadır diyor burada. Yarıkların arasına şekil 2'deki gibi saydam olmayan engel yerleştirilirse aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşir? Bakın saydam olmayan engeli alt tarafa koydum. Yani artık buradan ışık geçemeyecek. Buradan ışık geçemeyeceği için arkadaşlar ne oldu bizim yarığımız? Küçüldü mü? Yarığımız küçüldü. Yani V azaldı. V'nin azalması ne yapıyor? Hemen delta X'i etkiliyor. Delta X neydi? L lambda bölü V çarpı neydi? Dolayısıyla V azalırsa delta X'imiz artacaktır. Aynı zamanda ne olacak? Yarığın ortasında A0 oluyordu. Şimdi yarığın ortasının yeri değiştiğine göre A0 da değişecektir. Bakın yarığın ortası bir miktar yukarıya kaydığı için A0 da yukarıya doğru kayacaktır bir miktar. O zaman merkezi aydınlık saçağın genişliği artar. Aynı zamanda yukarıya bir miktar kayar. Nerede?
Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Evet, bir başka örnek. Tek yarıkta gerçekleştirilecek girişim deneyinde perde üzerinde saçak aralıklarının en geniş olması isteniyormuş. Yani delta x'in en büyük olması isteniyormuş. Buna göre hangi düzenek kullanılmalıdır diyor. Şimdi hemen delta x'i yazalım. L lambda bölü V çarpı N diyoruz. Şimdi bir kere L'nin ne olması lazım? Büyük olması lazım. D'nin de küçük olması lazım. O zaman bu düzenekler içerisinde L'nin büyük, D'nin küçük olduğu düzenek hangisidir arkadaşlar? Birinci düzeneği kullanmalıyım. Aynı zamanda bakın farklı renklerde ışıklar kullanmış. Işığın dalga boyuna da bağlı. Dalga boyu büyük olduğu zaman da saçak aralığı büyük olacak. O zaman dalga boyu büyük ışık kullanmam lazım. Optikten hatırlayın arkadaşlar. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye bir sıralamamız vardı. Yukarıya doğru çıktıkça dalga boyu artıyordu. O zaman kırmızının dalga boyu en büyüktür. Birinci düzenekte kırmızı ışık kullanırsam saçak aralığım en büyük olacaktır. Evet, eşit dalga boylu ışıkla gerçekleştirilen deneylerde ekran üzerinde oluşan görüntüler şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Baktığımız zaman arkadaşlar iki tane deney yapılmış. İkisinde de kenarlara doğru gittikçe bakın saçak parlaklıkları azalmış. İkisinde de merkezi aydınlık saçak diğerlerinden daha geniş arkadaşlar. O zaman bu nedir? İkisi de tek yarıkla yapılmış bir deneydir arkadaşlar. Gerçekleştirilen deney ışının kırınım deneyidir. Tek yarık deneyinin diğer adı ışıkta kırınım deneyiydi. Bir doğru. Üstteki görünüm tek yarıklı, alttaki görünüm çift yarıklı. Hayır, ikisi de tek yarıkla yapılmış. Üstteki görünümü sağlayan yarığın genişliği alttaki görünümü sağlayan yarığın genişliğinden fazladır. Bakın saçak genişliği burada daha fazla olduğuna göre hemen yazalım saçak genişliğini 3. maddemiz için. Delta x eşittir L lambda bölü V çarpı N diyorduk. D demiyorduk burada ama hani D deseniz de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Su dalgalarına benzetmek için burada V deniyor. Dolayısıyla yarığın genişliği bakın büyükse saçak aralığı küçük olacak. Nerede saçak aralığı küçük? Bir de küçük. O zaman bir de yarık genişliği daha büyük olması lazım. O zaman bu da doğru olacaktır. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Peki çift yarık olsaydı bu nasıl olacaktı bu şekiller? Çift yarık olsaydı arkadaşlar hem parlaklıkları eşit olacaktı hem de bütün saçakların genişlikleri eşit olacaktı. Merkezi aydınlık saçağın genişliği diğerlerinden fazla olmayacaktı. Tek yarıkla gerçekleştirilen kırınım olayında şekil 1'de deney düzeni kırmızı, şekil 2'de ise aynı deney düzeni mavi ışıkla aydınlatıldığında ve perdede şekildeki kırınım desenleri oluşmaktadır diyor.
Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın bu kırmızıyla yapılmış, buradaki maviyle yapılmış. Zaten renkler de ona göre seçilmiş. Mavi ışıkla gerçekleştirilen kırılım deneyinde saçak aralıklarının daha dar olmasının nedeni mavi ışığın şiddetinin kırmızı ışığa göre daha az olmasıdır. Evet, mavi ışıkta saçak aralığı daha az olur ama bunun sebebi ışık şiddeti değildir arkadaşlar. Bunun sebebi nedir? Dalga boyudur. Mavi ışığın dalga boyu daha küçük olduğu için saçak aralığı daha küçük olacak. Delta x eşittir L lambda bölü V çarpı N'di. Lambdası küçük olduğu için mavinin saçak aralığı da küçük olmuştur. Işık şiddetiyle ilgili değildir. Işık şiddeti aydınlık saçakların parlaklığını değiştirir. Kırınım deneyinde merkezi aydınlık saçağın parlaklığının normal saçak parlaklığının daha fazla olmasının durumu kullanılan renge bağlı değildir. Evet, renge bağlı değildir arkadaşlar. Çünkü biz ilk anlatırken renkten hiç bahsetmedik. Dedik ki merkezi aydınlık saçağın genişliği diğerlerinin iki katı kadar oluyor. Çift yarıkta hepsi aynı oluyordu ama tek yarıkta böyle olmaz demiştik. Dolayısıyla bağlı değildir dediği için bu doğrudur diyoruz. Mavi ışıkla gerçekleşen kırınım deneyinde saçak aralıklarının daha dar olmasının nedeni mavi ışığın dalga boyunun kırmızı ışığa göre daha kısa olması. Birinci maddeyi açıklarken bunu söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 Bursa olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, bir başka örnek, tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde düzeneği şekildeki gibidir. Buna göre kırınım desenindeki aydınlık ve karanlık saçakların şekli verilenlerden hangisi gibi olabilir diyor. Bakın saydam madde koymuş, buraya cam koymuş. Dolayısıyla cam koyduğu için saçaklar ne yapacaktır? Bakın şuradaki kaynaklar, bu camın arkasında kalan şu kaynaklar geciken kaynak durumuna düşecek. Dolayısıyla saçaklar da geciken kaynağa doğru kayacaktır. Yani A0 burada oluşmayacak, biraz yukarıda oluşacak. Bütün saçaklar yukarıya doğru kayacak. O zaman cevabımız ne olacak? Bu olacak diyoruz. Neden Edirne olmadı? Bakın Edirne'de de bir kayma var yukarıya doğru ama Edirne'de ortada geniş olan saçak karanlık saçak. Halbuki ortadaki geniş olan saçak aydınlık saçak oluyordu arkadaşlar. Tek renkli yeşil ışık ile yapılan çift yarıkta girişim deneyinde perde üzerinde girişim deseni oluşuyor. Bu deneyde yeşil ışık yerine kırmızı ışık kullanılırsa, yani yeşille kırmızının farkı kırmızının dalga boyunun daha büyük olmasıdır arkadaşlar. Dalga boyunu arttırıyorum. Dolayısıyla bu ne yapacak? Saçak aralığını etkileyecek. Delta x eşittir L lambda bölü V çarpı N. Bakın önemlidir de diyorum iki videodur size bu delta x için ve hemen hemen her soruda bu delta x'i kullanıyoruz. V'miz ne yaptı? Arttı. V artarsa delta x azaldı. Delta x o da arttı pardon.
Özür, yanlış olmasın. Delta X arttı. Perde üzerinde oluşan aydınlık saçakların sayısı azalır mı? Şimdi delta X arttığına göre geniş geniş çizeceğim ben o saçakları. Dolayısıyla perdeye az sayıda saçak çizebileceğim. Dolayısıyla saçak sayısı azalacak. Bir doğru. Perde üzerinde önceki ile aynı noktalarda aydınlık saçaklar oluşur. Saçak genişliği değiştiğine göre artık aydınlıklar karanlıkların böyle bir değişiyor olması lazım. Aynı yerlerde oluşmayacaklar çünkü. Dolayısıyla bu doğru olmayacak. Bazıları aynı denk gelebilir ama bazıları da değişecektir. Aydınlık, karanlık, karanlık olacaktır. Merkezi aydınlık saçağın genişliği artar demiş. Evet, bütün saçakların genişliği artar. Merkezi aydınlık saçak da artar. Cevabımız Denizli'dir diyoruz. Evet, şekildeki tek yarıkta kırınım deneyinde tek yarık düzlemine mavi ışık ve tek renkli sarı ışık demeti gönderiliyormuş. Buna göre perde üzerinde yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Perde üzerinde yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi şöyle ilk üç maddeler olacak şekilde şöyle ayarladığımız zaman gözüküyor. Şıklara en son bakarız. Mavi gözlenen aydınlık bölgeler oluşur. Şimdi bakın iki ışık kullanıyorum. Bir mavi, bir sarı. Dolayısıyla mavi ışıkların aydınlık olduğu bölgeler olacak. Sarı ışığın aydınlık yaptığı bölgeler olacak. Yani sarılarda tepelerin çukurların üst üste bindiği, mavilerde tepelerin çukurların üst üste bindiği noktalar olacak. Bunlar mavi aydınlık ve sarı aydınlık bölgeler oluşturacak. Bir de hem mavinin hem de sarının tepelerinin ya da çukurlarının üst üste bindiği noktalar olacak. Burada da sarı ve mavinin karışımı bir aydınlık saçak oluşacak arkadaşlar. Bir de tepeyle çukurun üst üste bindiği karanlık bölgeler oluşacak. Dolayısıyla aydınlık bölgeler içerisinde maviler olur. Aydınlık bölgeler içerisinde sarılar olur. Aydınlık bölgeler içerisinde beyaz bölgeler olur mu? Mavi ile sarının birleşimi beyaz mıdır arkadaşlar? Bakın hatırlayalım şöyle renk çemberlerimizi. Neydi? Kırmızı, yeşil, mavi. Bu ışıkta 3 ana renkti. Ara renklerimiz kırmızıyla yeşilin birleşimi sarıydı. Mavi ile yeşilin birleşimi siyandı. Şurası da kırmızıyla mavinin birleşimi de magentaydı arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Mavi ile sarı, mavi ile sarının birleşimi şu ortasıdır. Bu orta da 3 ana rengin birleşimidir. Beyazdır arkadaşlar. O yüzden burası beyazsa mavi ile sarının birleşimi de beyazdır. Zaten bakın 3 ana rengin birleşimi kırmızı artı yeşil artı mavi beyaz olduğunu biz biliyoruz değil mi? Sarının içerisinde kırmızı ve yeşil yok mu? O zaman sarı ile maviyi birleştirince kırmızı, yeşil ve maviyi birleştirmiş olurum. Beyaz olacak. O zaman Beyaz aydınlık saçaklar da oluşacaktır. Yani hepsi doğrudur diyoruz. Tek dalga boyu ışık kullanılarak yapılan deneyde girişim deneyinde fant üzerindeki yarığın üst bölümüne şekildeki gibi X cismi konuyormuş. Buna göre X cismi için yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi X cismi burada saydam mı değil mi onu bilmiyorum. İki ihtimalde düşünelim o zaman. Zaten şıklarda saydamsa ve opaksa, yani saydam değilse diye iki farklı seçenek sunmuş bize. Şimdi saydamsa ne yapacak arkadaşlar? Bu saydam X'in arkasında kalan kaynaklar geciken kaynak durumuna düşecek. Buralar geciken kaynak durumuna düştü. Geciken kaynak durumuna düşerse ne yapar? Geciken kaynağın olduğu tarafa doğru saçaklar kayar. Dolayısıyla saçaklar bir yönünde yukarı doğru kayar. O zaman saydamsa bu doğrudur. Peki saydam değilse ne olacak? Ben bunu siliyorum. Saydam değilse bu cisim X cismi ışığı geçirmeyecek arkadaşlar. Bir engel olacak. Yani biz yarığımızı küçültmüş olacağız. Şöyle bakın. Yarığımız bu kadardı. Yarığı şu kadar yaptık. V'yi azalttık. V azalırsa bir kere delta X hemen bundan etkilenecek. Delta X eşittir L lambda bölü V çarpı N'di. Saydam değilse, opak ise diye yapıyoruz. Dolayısıyla V küçüldüğü için delta X bir kere arttı. Var mı böyle bir şey? Yok. Ama delta X arttığında saçak sayısı azalır mı? Evet, azalır. Delta X artarsa saçak sayısı azalır. O zaman 3 de doğrudur. Peki kayma meydana gelir mi? Bakın A0 neredeydi? Yarığın tam ortasındaydı. Şimdi yarığın ortası bir miktar aşağı indi mi? Şuraya geldi mi? Evet. O zaman A0 da bir miktar aşağı. Dolayısıyla saçaklar bir miktar aşağı kayacaktır. Merkez aydınlık saçak iki yönünde kayar. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç korkulacak bir şey yok. Son derece basit. Matematiksel işlemler yok. Dolayısıyla siz de matematiksel işlemli sorulara boşu boşuna girmeyin. Bu özellikleri 6 tane özellikten bahsettik ki bir tanesi hariç diğerleri zaten çift yarıktakiyle aynıydı. Aslında birini öğrendiğiniz zaman öbürünü de aşağı yukarı öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden hiç korkulacak bir konu değil arkadaşlar. Görüşmek üzere.